Doğal afet, savaş, salgın gibi aniden ortaya çıkan, toplumun işleyişini tehdit eden bazı olaylar doğru yönetilmediği takdirde yıkıcı sonuçlar doğuran krizlere neden oluyor. Böyle krizlerin etkisi sosyal medyayı bilinçsiz kullandığımız zaman katlanarak büyüyor. Örneğin depremi ele alalım. Sosyal medyada paylaştığımız asılsız olabilecek içerikler toplumu ve ekipleri yanlış yönlendirebiliyor, asılsız ihbarlar kurtarma ekiplerini harekete geçirerek yardıma ihtiyacı olan kişilere ulaşmayı geciktirebiliyor. Bazen istismara uğrayan kişileri desteklemek adına bile olsa o kişinin fotoğraflarının, kişisel bilgilerinin izinsiz ve sansürsüz bir şekilde sosyal medyada paylaşılması yeni bir krize neden olabiliyor. Her ne amaçla olursa olsun mağdurların görüntü ve bilgilerini paylaşmak onların özel hayatlarını, yakınlarını ve halkı olumsuz etkiliyor. Kriz dönemlerinde kişiyi ya da kurumu hedef gösteren, karşı tarafı küçük düşürücü ve saldırgan paylaşımların yapılması ve bilginin teyit edilmeksizin hızla kitlelerce paylaşılması, linç kültürünün dijital ortamda artmasına neden oluyor. Sosyal medyada anonimlik, linç kültürü ve nefret söylemleri ne yazık ki insanların haksız yere suçlanması, dışlanması, fizyolojik ve psikolojik zarar görmesiyle sonuçlanıyor. Çoğunlukla yardım ve duyarlılık amacıyla yaptığımız paylaşımların sosyal medyada ne gibi krizlere neden olabileceğini ve nasıl hukuki sonuçlar doğurabileceğini fark edemeyebiliyoruz. Peki sosyal medyada kriz yönetimini sağlamak için ne yapmalıyız? Bilgi paylaşımında tahminlerden kaçınmalı ve sadece kesin gerçekleri paylaşmalıyız. Karşılaştığımız bilgileri öncelikle teyit.org ve doğruluk payı gibi güvenilir kaynaklardan teyit etmeliyiz. İzinsiz veya sansürsüz hiçbir fotoğraf paylaşmamalıyız. Paylaşıldığı takdirde yasal sonuçların ortaya çıkabileceğini unutmamalıyız. Her ne olursa olsun bir linç hareketini destekleyen paylaşımlardan uzak durmalıyız. Destek amaçlı bile olsa tüm paylaşımlarımıza dikkat etmeli, sosyal medya paylaşımlarının neden olabileceği hukuki ve toplumsal sonuçları unutmamalıyız.